Herkese günaydın. Şu anda sabahın beş buçuğu altıya geliyor. Demek ki yarım saat önce doğurmuş. Karı kızımız doğurmuş. Ee, ona yal yapıyorum. Yani unla su ee, böyle çabuk bir şekilde gördüğünüz gibi. Böyle kaynatıyorum. Ee, kaynayacak. Çabuk olacak böyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra şu kablomuz var, ona döküyorum. Ee, ılık. Ne soğuk ne sıcak, ılık bir şekilde e, götürüp kızıma vereceğim. Ee, burada da sıcak sularımızı kaynatıyorum. Kovama, temiz kovama dökeceğim yarısıyla bir. Götürüp orada e, koyuna vereceğiz beraber. Bakalım kızımız mı olmuş oğlumuz mu ben bilmiyorum. Sadece Ufuk dedi ki Nurten bir e, kuzun daha oldu dedi. Bir gel bakalım dedi. Şimdi oraya gidiyorum ama bunları da alıp öyle gidiyorum. Beraber gidelim.
Yeni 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 yeni.
Günaydın tekrar. Bakar mısınız? Yağmur gibi bir kızım daha oldu. Yok estağfurullah, Yağmur'a benziyor. Ufuk'un demesine göre bilmiyorum. Ufuk buna iyice bakmak lazım. Oy oğlum oldu oğlum. Ayaz koyabiliriz artık. Yağmur aynı ablası Yağmur'a benziyor ama baba başka. Ee, şimdi size onu söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz sarı kızımın ilk e, oğlu olmuştu. Bunun kızı olmuştu. Şimdi değişiklik olmuş. Getir Ufuk bakalım. Bu arada çok güzel bir bebek doğurmuş ama tentürdiyotumuzu getir. Tentürdiyotumuzu getir.
Dur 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 sen boncuk.
Tentürdiyotumuzu getir. Size kızımı göstereyim. Bakın şey oğlumu göstereyim ama ablasının kopyası. Abla ama bunun maşallahı var. Bu çok güzel. Erkek ya. Maşallah çok güzel doğmuş. Bir e, şey sanki maşallah bakar mısınız? Çünkü babasına benziyor. Çok güzel bir delikanlı olacak bu. Çok güzel bir koç olacak. Şimdi bu sefer gerçekten baktım. Bunun pipisi var mı diye baktım. He? Bunun pipisi var mı diye baktım. Baktım.
Yeni doğmuş daha.
Evet, yeni doğmuş. Evet, bunun pipisi var. Bunun o zaman ne diyoruz? Bu sefer gerçekten diyoruz. Senin adın Ayaz. Senin adın Ayaz. Senin adın Ayaz. Hoş geldin. Tam bir merinos kafası falan. Babasına benziyor. Bulut. Bulut. Oğlun oldu Bulut. Bulut bak. Bulut oğlun oldu. Oy maşallah. Oh. Oh. Oh getir buraya. Nazarımı da getir.
Dur kızım dur dur kralı geç. Dur kralı git git.
Gel. Şimdi bunların ikisinin canı sıkılmaz. Bu yine bu da Bulut'tan bu kızımız. Bu bu kaç gün? Sen anneyi biliyor musun artık? Bu kaç günlük bu? dört beş günlük.
Cansu.
Bu daha yeni doğdu. Bakar mısınız Ayaz'ımız ve Nazar'ımız? Ya yine de bir Ayaz'ımız oldu. Neden Ayaz? Ayaz'da doğdu ama havalar çok güzel bu arada. Hoş geldin aşkım. Çok güzel bir oğlum oldu. Çok güzel bir... Sen artık orada canın çıkılmaz kız. Ama maşallah çok babama gösterseydin keşke.
Bir yere gitti.
Aha, iğne vurdurmaya gitti. İlaç alıyor ya. Tamam aşkım, kan iğnesi vurdurmaya gitti. Bakar mısın? Çok da sakin, uyumak istiyor. Annen emdin mi aşkım? Tosunum çok güzel bir tosunum oldu. Maşallahı var, bir görün.
Gel.
Çünkü koyunlara güzel bakmak lazım ki bebekleri de güzel.
Aşkım.
Çıkart aşkım. Şey götür koy aşkım. Hiç siyahın umurunda değil. Uşağını istemiyor.
Kaç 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 kaç.
Çok güzel bir oğlum oldu. Hepsi de annesini seviyor ya. Anneannesini seviyor. Senin karnın mu? Ben şimdi senin annene bir unlu şey de yaptım. Canım benim. Canım benim. Hoş geldin Nurten ve Ufuk'un hayatına. Hoş geldin Yağmur. Bakın. Bakın aynı ablası. Yağmur bak. Yağmur gel. Gel tanış kızım gel. Gel abi kardeşinle tanış. Abla oldun kız gel. Yağmur. Ah. Ay Allah'ım. Boncuk. Boncuk senin de olacak Boncuk. Çok güzel tosunum olmuş tosunum. Toşunum olmuş toşunum. Ufuk annesine bunun annesine şey verelim. Annesi yiyor. Yala bir bakar mısın? Git şey unlu suya. Çok güzel bir tosunum olmuş. Çok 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 güzel. Sonunda oğlanı da mı tutturduk kız? Seni satacağım ben. Seni satacağım ben. Siyah bir koçum oldu ama tosun gibi bir koçum oldu. Yağmur doğduğunda nazar gibi küçücüktü, cılızdı. Ama kız çocuğu ya bu. Belli. Belli ama maşallah maşallah çok güzel ama. Bulut çok güzel oğlun oldu Bulut.
Kaç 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 kaç.
Bak Bulut Bulut bak. Bulut bak oğlun oldu Bulut.
Kaç. Kaç.
Bak.
Sen kaç. Sen kaç.
Karagöz torunun oldu gel. Karagöz bir de kara kızın oldu. Karagöz bak. Karagöz torunun oldu kızım. Hayır. Oy maşallah. Boynuzların var mı? Var. Var. <laughs> Bunu verene şükür. Bunu verene şükür. Bunu verene şükür. Allah'ım isteyen herkese versin. İsteyen herkese versin. Böyle güzellikler versin. Ama siz çok şanslısınız. Nurten Ufuk'un hayatındasınız. Temiz bakılıyorsunuz. Yeriniz sıcak. Sizin yerinizde olmak isteyen çok kuzu var, biliyor musunuz mu? Hem de çok kuzu. Şimdi ben senin karnına bir de tentüriyot süreceğim. Benim Tosun Paşam. Tosun Paşam benim çok güzel bir koçum oldu. Babası çünkü güzel bunun. Annesi neydi Ufuk?
Romanov.
Ro ha, Romanov e, boynuzları, boynuzları var. Burada, burada. Boynuzu. Şöyle bir şey var. Bundan çift olabilir. Annesi öyle ama bu sefer annesi tek yapmış. Olsun.
Tek olsun güzel olsun.
Çift olsun. Tek olsun. Güzel bir olsun. Şimdi Bulut da onun için çok güzel bir koçtu. Böyle burada hepinizin yerine anneannesine, büyük anneannesine hoş geldi benim oğlum. Delikanlı koç. Ay dur. Karagöz. Karagöz biraz arada vuruyor biliyor musunuz? Birdenbire. <coughs> Ama bugün yani birkaç tane daha doğuracağım, doğuracak var. Onu da söyleyeyim. Heh. Şöyle çevireceğim size. Ufuk ne yapıyor? Göstereceğim size. Göstereyim size. E, şeyini attın mı?
Eşeğini bulamadım.
Burada doğur, burada mı doğurmuş?
Yok yanında.
Ha, onu bul. Yemiş olabilir mi? Şöyle git, kızın orada.
Şey,
Canı sıkılmaz artık ama o suyu o köşeye koy. Nazar. Şey nerede? Tentüriyot dök ona.
döktüm.
Bunların yeme konusunda bol ver. Karnı doyuk olsun. Ufuk bunun başka yok mu, emin misin? Ha?
Hı?
Hepsi de şu anda bebeğe de bakıyor. Sıcak suyu getirelim şimdi. Su da içerler.
Sıcak suyu getireyim ben şimdi.
Onun tentüriyotunu dök. Çok güzel pasım. Ufuk güzel olmuş değil mi maşallah?
Maşallah var.
Güzelimiz var. Torunumuz şey e, koçumuz çok güzel bir koçumuz daha oldu. Ayaz oğlum oldu. Ayaz.
Şöyle sıcakta dur.
Bakar mısınız? Maşallah var. Güzel doğurmuş. Bir tane doğurmuş. Çok güzel doğurmuş. Bakın. Maşallah, subhanallah. Seni verene şükür. Seni bak annesini istiyor. Seni verene şükür. Ve, ve Ayaz'ı da istiyor. Bakar mısınız? Ayaz arka tarafta. Bak Ufuk bak. Bak Ayaz istiyor. Geri çekil Ufuk. Bak. Çok güzel bir şey. Canı sıkılmaz artık. Ee, şey orada yatardı. Ufuk hatırlıyor musun?
Hı hı. Rüzgarlı.
Ufukcuğum tentüriyot.
Döktüm.
Heh, tamam aşkım. Göbeğini sabah aşkım, akşam üç dört gün. <coughs> Bulut bir oğlun oldu aşkım. Bunlar da yediler. Karınlarında orada. Yerleri ne kadar kuru ve temiz gördünüz mü?
Dur suyunu da koyayım da. Kaç.
Böyle güzel bakmak lazım ki ayaklarının altına şey dolmasın, iltihaplamasın. Değil mi Ufuk? İrinlemesin, sivil şey böyle aynı böyle şey gibi çıkıyor. Ne gerek var? Bu e, bunun kardeşi dişi, bunun kardeşi erkek oldu bu sefer. Ufuk yavaş. Nereye aşkım?
Suyu getireceğim.
Hı hı.
Bak bak maşallah subhanallah. Şimdi sıra Boncuk'ta, onun da memeleri büyümüş maşallah subhanallah. O da sırada zaten o günde üç kilo süt verenden. Şimdi kara gözümüz de sırada, iki koyunumuz daha kaldı. Böyle böyle seneye bu sefer hem bunlar hem dişiler doğuracak, şey doğuracak. Yağmur, güneş, e, nazar doğuracak değil mi Ufuk'um?
Nazar seneye doğuramaz.
Neden?
Nazar bir sonraki yaza doğurur.
Bu zaten aldığımızda korkaktı.
Yavruluktan çıkar.
Şimdi şimdi yüzsüz oldu.
Şimdi yüzsüz.
Şöyle bir kapanış yapacağım size. Bakar mısınız? Bulut ne yapıyor Fuat? Nefes nefese çok sinirli şu anda Fuat. Onunla ilgilenmiyor diye. Nefesini duyuyoruz mu? Heh. Git bakalım Ufuk, elini çek. Bakın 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 bakın. Ufuk da şu anda çok sinirli. Bakın ha.
Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel.
Hepsinden ayrı duruyor. Çok sinirli.
Gel. Gel, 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 gel.
Ay Ufuk sana çok kızgın. Vallahi elden bıraksak sana vura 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 geliyor.
Hadi.
Hadi aşkım. Ufuk lamba ona dönmedi. Bir şey olur mu?
Görüyor musun? Sıcak, sıcak vuruyor oraya.
Yanlış duruyor ama.
Telleri dikeyim de.
Aha, iyice bir geldi Ufuk. Ufuk kapıyı açmaz değil mi? Emin misin?
Eminim.
Bir kapıya bak, sağlam mı o beyaz yer? Beyaz yer.
Tamam.
Beyaz yere vuruyor ya, tamam. Heh.
Gel.
Çok sinirli. Baba oldu nasıl bakacağım diyor. Çok.
Çok çalışman lazım, çok. Benim gibi.
Evet, damızlığımız bu ama maşallah var, öyle söyleyeyim size. <coughs> Biraz da burada tek duruyor ve çok şey. Bulut oğlum hadi. Oğlumla kapanış yapayım size. Evet, Allah'a emanet olun. Böyle yatıyor. Yağmur da böyle çok yatardı. Nazar öyle değil ama yatıyor böyle. Hadi Nazar git. Git kardeşinle oyna. Hadi. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ufuk şimdi işe gidiyor. Tamamdır. Birazdan gelir zaten o. Durmaz o. <laughs> Birazdan gelir. Böyle hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ufukcuğum bir oğlun daha oldu. Hayırlı olsun. Bereketli olsun.
Maşallah maşallah subhanallah, herkese günaydın, gününüz aydın olsun, bize de bereketli olsun. Gel Demir, bakar mısınız kafası aynı babası. Evet, Karagöz'ümüz geçen sene de güneşimiz de biliyorsunuz kralımız olmuştu. Bu sene de incimiz de demirimiz oldu. Şöyle yine lambamızı taktık bir tane daha. Ayaz da gitmiş <laughs> habire Karagöz'ü emmeye çalışıyor. Karagöz'ü bakar mısınız, abisiyle oynuyor. Bu sene gördüğünüz sabahleyin çok cana yakın Ayaz. Git anneni em aşkım. Ufuk bunları emizdir, onu bırak. Bunlar böyle kanka olmuşlar Ayaz'da. Ayaz sen annene. Ayaz gel, bu da önüne geleni emiyor. Ayaz geç, çok şeysin. Bu da hoş deyip beşliyor. Bakar mısınız, bu da nazarımız maşallah subhanallah. Git sen nazarla otur. Nazarla otur. Bak sıcakta oturuyor, sıcakta. Hadi bak lambanın altında oturun. Sen el, Allah seni ne diyeyim. Tamam git annene em. Git anne bu tarafta. Git annen çağırıyor. Anne burada. Anneye git bu tarafta. Gel. Gel kızım gel. Gel git. Hayır hayır o o o değil, seninki bu taraf. Heh, git git anneni em.
Aşkım bu araya ben bir tane palet getireyim.
Evet hadi Ufuk bunları. Bulut oğlum sana benziyorlar oğlum. Bir tanesi bembeyaz olmadı gözleri. Ufuk emzirir misin aşkım? Eşini düşürmedi daha.
O emmezler mi?
He? Hayır aşkım emzir, tut.
Emmezler mi?
Dibe istersen kafasını tutayım. Günaydın dedim mi ben herkese?
Dedim.
Tamam. Şu anda eşini düşürecek. Ufuk emzir. Bak gene mi doğuracak Ufuk bu? Eşini düşürmedi. Gene mi doğuracak? Ne yapacak bilmiyorum. Heh. Ufuk en küçüğü emzir ilk önce. Heh, tut öyle aşkım, alıştır. Nerede küçük?
Bu, o, bu emsin.
Ufuk o emmek istiyor. Tamam onu emzir, ondan sonra onu. Çok mutluyum maşallah subhanallah. Ben boncuktan da ikiz bekliyorum. Bilmiyorum. Demek ki Ufuk bunun cinsi ne ki bu ikiz doğuruyor hep. Ama Bulut'u tek doğur.
Bu mu? Herhalde bu Karaman koyunu ne diyorlar ya.
Ama bu Bulut'u tek doğurdu.
O demek ki koyun.
Çok Ufuk Demir erkekler çok yakın. <laughs> Efendim şimdi bir dakika benimle konuşacak. Efendim annem. He. Geliyorsun bana ağlıyorsun sen. Sen yeni doğdun daha. Hayır Ufuk alır mısın? Emzir aşkım, emizdir aşkım.
Benim evim.
İşe gidecekti bakın gidemiyor çünkü emizdirme. Ufuk o karnı doyur, emzir. Emit ha tut tut. Heh, tut emsin çünkü şu emmiş bu belli bak. Dem şey İnci sana kurban olurum ay yenici ay yenici. Heh, onları doyur aşkım doyur. O hep yatmak istiyor.
Kızlar yatıyor, erkekler hiç durmuyor. Bakar mısınız maşallah. İşte tek olması bence daha şey ama bilemedim artık. Bakar mısınız? Nazar! Bu sana kurban ay Nazar. Bu da bakın aslında bunun adı meraklı olması lazımmış. Şurada duruyor. Hep geliyoruz burada bizi bekliyor. Ayaz da burada zıp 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 zıplıyor. Bir gün sonra sizi birbirinize katacağım. Çünkü biraz bunlar kendine gelmesi lazım. Açarsın bir gün sonra Ufuk. Çünkü Ayaz oynamayı seviyor. Heh, İnci de İnci emiyordu. Ee, kral emmiyordu. Bu sene de Demir emiyor. İnci em, emmiyor. Yok, Demir ememiyor. İnci emiyor. Bunların isimleri ben nasıl şey ettireceğim bilemedim. Şu görüntülerin güzelliğine bakın. Sabah sabah uyumak varken. Bu nedir bunlar, her sabah bana bunu çektiriyorlar. Ufuk tut tut aşkım tut. Tuta. Bakın. Ötekisi de geldi. İşte hangisi daha çok şeyse o gelip de heh, emecek, biraz emzir. Heh. Yaklaştır aşkım. Götür.
Orada değil oğlum, burada burada bak.
Oğlan mıydı o ha? Ayaz git bak. Git bak orada kardeşlerine. Ayaz gel. Bakın şimdi gidip ne yapacak bakın. Gidiyor onları yalıyor, onları öpüyor. Bir görseniz var ya. Git git, bir şey demiyorum, hadi git. Git Ufuk abin orada. Hadi dedesi oradaymış. Burada burada senin kızın yatıyor. Gel Nazar burada yatıyor. Şimdi bir tane daha doğum olacak. Vallahi herhalde yazında yağmur doğuracak gibi. Bir tane de şu kaldı. O da bugünlük sabahlık yok arkadaş, bana uyku yok. Bulut sen nesin bana böyle Bulut? Ay ama Ufuk şey alabilirim değil mi? Altı tane ajda bilezik alabiliyor muyum üç koçla? Heh. Şşt. Bulut sen nedir oğlum, sen bana ne masraf çıkarttın oğlum böyle? He? Bu nedir böyle yüz balya saman, yüz balya ot? Ha oğlum?
Gel gel ben sana.
Sanki kendi bakıyor. Aşkım onu emzir ne olur bir tane.
Ağzına sıktım.
Olmaz Ufuk ağlıyor. O emdir aşkım. Onu tutacağım, onu yaklaştıracağım. Hadi. Bak o da emdirmek istiyor. Ufuk o şu anda dolu. O da rahatsız oluyor.
Gel gel.
Şimdi gidip daha gene de ot alacağız. Konuştuk, ot getireceğiz gene. Şöyle otuz tane falan. Tamam.
Bunları şimdi tekrar saman koyulacak.
Sen ne onu anneye emmiyorsun? Git anneye ben. Anneye.
Kış nerede? Anan seni arıyor kız. Kötü poklular.
Anneyim.
Bak seninki orada yatıyor. Bu da Ayaz da onunla gidiyor. Bak gidip onunkini emiyor. Hele bıraksan elleri. Hele bırak bir şey değil mi? Hele bırak bir şey değil mi? Hele bırak. He, bak kızıyor bak. Gördünüz mü? Kızıyor, emzirmiyor ona. Bak onu bu taraftakini istiyor bak. Aya aha aha aya Ufuk Ayaz'ı buraya ver. An Ufuk Ayaz'ı buraya ver. Bebeğini almaya geldi. Halimize bakın. Halimize. Ayaz sen çok ortalık karıştırıyorsun. Ayaz burada dur. Anan gidiyor uşakları dövüyor. Bak bak bak. Allah'ım ya Rabbim. Ufuk o küçüğü emzir ağlıyor aşkım ne olur. Heh, bir çişil kalmıştı. Kızın üstüne mi Sida?
Ya bu debe, şey, şey yapıyor ayaklarını dışı.
Heh. Ufuk doğuracak.
Eşini düşürecek herhalde.
Heh, bırak bakalım biraz yatsın. Vallahi eşini düşürmedi. Ya yine doğuracak ya da eşini düşürmeye çalışıyor, bilemiyoruz. Bakın içindeki şeyi böyle çıkarmaya çalışıyor. Beş alacakları yoktu, beşte verecekleri yoktu. Ne olsa Ufuk'la Nurten. Maşallah, subhanallah. Allah, Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Efendim. Efendim kızım. Abi getiriyor gene. Bunlar da doymuyor. Ayaz'a bakın, Ayaz'a. Hiç duruyor mu bir yerde? Ayaz Demir'le İnci mi geldi oğlum? Nazar, da, Nazar ilk geldi. <coughs> İki gün sonra bu geldi. İşte aradan iki gün geçti. Şey geldi. İnci ile Demir'imiz geldi. Daha sırada da var yani. Boncuğa bak. Boncuğa. Maşallah. Geldiğinde çok korkuyordu. Bir sene yok canım. Ne kadar oldu? Tabii bu kurbanda bir yıl olacak. Onun da var. O da bugünlük yarınlık. Herkese tekrar merhaba. Bir de kendimi göstereyim. Bugün bugün boyayacağım. Ya da kuaf, ilk bir kuaföre gitmek istiyorum. Bir aklımda bir şey var. Bakayım onu göstereceğim. Yapabilecek mi? Vallahi görüyorsunuz halimi. Görüyorsunuz halimi. Aslında videolarım var ama bunları anlık atıp da şey yapmak istiyorum. Evet bakın videolara baktığım, attığım gün bugün doğdular diye hani not aldığım için e, öyle bir videoya atıyorum. Aslında başka videolarım hep geride kalıyor. Böyle canlar, çok mutluyum. Ee, çok güzel bir duygu. Allah'ım e, her isteyene de nasip etsin yani. Sabah sabah böyle hiç uyuyamıyorum. Kalkıyoruz. Bak bu efendim Bulut.
Karagöz bilmiyorum neden yeri eşeliyor. Ya doğuracak. Hiç olayı anlamadım.
Eş, eşini düşürecek.
Ha, eşini düşürecek diyor Ufuk. Yemi ver aşkım, yemi de koyayım ben.
Nurten o ne?
Uyu. Ben yanarım yavrum sana. Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni. Nazar, nazarımı da göster. Maşallah maşallah. Uyusun da büyüsün. Böyle. Bunlara bak, onlar da orada, onlar da ayrı bir şey. O da gelmek istiyor ama şu anda giremiyorum. Çünkü Ayaz buradan oraya zıp zıplamaya çalışıyor. <laughs> Uyudu ya. Bir de şort çeksene. Evet, şu anda Ayaz kucağımda uyuyor. Bakar mısınız? Ayaz'ın dişleri var Ufuk.
Öyle mi?
Ayaz'ın dişi olmaz ki, daha iki günü değil mi?
Bak şey düşürür.
Gel çek çek şunun dişlerini. Bakar mısınız, uyudu. Kız o, kalk okula git. Kalk, sabah oldu. Ayaz. Ana. Hiç umurunda değil. O da orada uyuyor kafası. Hiç dokunma. Karagöz tekrar yatacak. Böyle bir halimiz var. Uyudu, eve gidemiyorum. Hiç kalkmıyor da. Bakar mısınız? Aha. Bir de sıcağın altındayız. Göster Ufuk. Şu anda sıcak. Bana da vuruyor, buna da vuruyor. İşte bakın nasıl uyuyor benim oğlum. Oğlum, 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 oğlum. Seni verene şükür oğlum. Seni verene şükür oğlum. Oh, hiç kalkmıyor. Bugünlük böyle olsun. Daha tavukları çıkartacağız. Devamlı ederiz biraz da. Eğer edemezsek de kaç dakika oldu bilmiyorum. Onu emzirelim edelim. Ondan sonra birazdan görüşürüz.